Herkese merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar bugün sizinle Minecraft e, so Survival'ın iki, ikinci nereden çıktı ya? Üçüncü bölümüne karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizinle buradan taşınıyorum. Artık kendime yeni bir ev yapmaya çalışacağım. Şu bir gece olmuş ama yağmur sesi çok güzel ya. Abi dur ben hemen şuradan şey yapayım ya. Hava durumu. Ya da pardon. Saat. Şurada bir hile yaptım. Yağmur sesi çok güzel geliyor. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Biliyorum hani çok kötü geçti ama ne ne bağırıyor? Arkadaşlar bir yere e, ter, yani temiz bir alana şey yapacağım. E, bir tane ev yapacağım. Burada böyle tarla evi olarak kalacak. Evet, gizemli sandığımız orada hala. Burada böyle çiftlik evi, yani şey tarla evi olarak kalacak. Hala bu bizim. Ee, yani işte bu bölümde öyle geçecek. Sonra dur, sonrasını diğer bölüme saklıyorum. One. Ha tamam, bağırma, Allah Allah, ne bağırıyor? <clears throat> Şimdi şunu al. Tamam ya, o kadar şey yapma sen de. Okey, iki hile yaptık. Aferin bize. Şimdi biz ne yapalım? Kendisini huştan yapak. Yani şey çevresini huştan yapayım. Şu köşelerini şunlarla kaplayayım. Nasıl? Güzel değil mi? İki katlı olacak ya bu. Ben bunu iki katlı yapacağım. Evet. Bakalım. Oh. Arkadaşlar e, siz herhalde çok açık unuttum. Siz kısarsınız artık. Evet, şimdi şöyle. Ya ben niye o kadar bağırdım ya? Aa dur lan. Ulan bu yeni güncelleme böyle bir özellik geldi değil mi? Aa dur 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 dur. Ben ne yapıyorum ya? Ben niye bu kadar küçük topladım? Dur abi. Şimdi ben şu huşlardan biraz toplayayım. Ne abi, ne ara iki dakika oldu? Sonra video video izlenmiyor. Allah Allah ya. üç dakikaya geldi, bu ne? Zıpla. Arkadaşlar tabii ki bu şeyde e, bu tek böyle survival kalmayacak. Bundan böyle sezonları da var. Yani sezonları da olacak. Sezon iki, sezon üç, sezon dört, sezon beş, sezon altı gibi öyle gidecek işte.
Ama hani öyle bir, bir iki ay su ile başlatmayacağım. Başlatabilirim. Bilmiyorum. Başlatabilirim hani bir iki ay sonra hani bir hafta. Bilmiyorum ama ne zaman açacağıma kalmış şey. Sezon iki. Aa bak sesim kötü gelmesin diye mikrofonu şey yapamıyorum. Oynayamıyorum ya. Evet. otuz dört tane yeter ya. Abi böyle cana gitmese. Evet. Şimdilik hangisi? Şu binayı alalım. Aman bina diyorum ya. Ağacı alalım. Evet. Şimdi şurada kır abi, kır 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 kır. Dur ha. Ne kadar oldu ya bu? on iki. Bir. Dur. Evet. Bir, iki, üç. Beşli olsa beş, on, on beş, yirmi. Bize kaç tane var? on iki, on üç, on dört, on dört, yirmi tane. on beş, dur, on beş. Arkadaşlar ben balta yapıp geliyorum. Herkese merhaba gençler. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Arkadaşlar hani ben bu buradaki crafting'li şeyi almışım ya. Sandığı unutmuşum. Ya bir kedi bir şey. Hii, ben demir alamadım lan. Alışmışım diye şey oyuna. Ee, ya. Ya bu kaldı ya, başlarım bak. Ya manyaklar ne yapıyorsunuz lan tarlanın içinde? Delilere bak. Gel lan. Aa bu çok uzun sürecek. Vallahi çok uzun sürecek. Sonra video iki saat gitmiyor ya. Başlarım ben böyle işe. At abi. At abi. Bu kalsın, belki arı beslerim. Abi söyledim.
Ulan bu, bu bundan sonraki bölüm arkadaşlar şey yapacağım. Nedir o? Arıcılığa başlayacağım. Ha ben videodan önce ar arı bulmaya gideceğim. Ha böyle arılar çekeceğim filan. Hani size, e, o videoyla öyle şey uğraşmayacağım. Hani sizi yormayacağım. Hemen gidip alıp geleceğim. Geldikten sonra zaten videoyu başlatırım. Nasıl şöyle nasıl şey oluyor onları söylerim ben. Detaylı detaylı anlatırım. Siz de onda bir like atarsınız yani. Ya abi kaç tane oldu? yirmi, tamam hadi. Hadi. Gidelim. Dur. Bizde eğer yoktu değil mi? Eğer nasıl yapılıyordu lan? Dur. Arkadaşlar hani orada ee, şey eğer neyse. O zaman yürü git deri. Tamam biz kaskımız oldu kanki. Anda da bu. Yat lan aşağı. Domuz. Domuz. Gel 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 ana. Ya. Şah. Abi şimdi biz nereye bulabiliriz? Şuraya yapak mı ya? Oo bak bura abi, buraya efsane, buraya efsane, ben buraya alırım tamam. Hmm. O zaman üç dört beş. Ama o kadar da küçük olmaz mı? Ya ne alaka, dur. Eşit yapalım. beş yapak. Dur. bir iki üç dört beş. bir iki üç dört beş. bir iki üç dört beş. Abi çok küçük oldu. Dur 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 dur, çok küçük oldu. Çok küçük oldu. Ben bunu biraz deve gibi yapmak istiyorum. Tabii çok kötü, çok küçük oldu. Kedi çık lan oradan. Sana seni vurmayacağım, öldürmeyeceğim. Ama söyle bağırınca olmuyor. Ya ay. Biraz büyük olmadı mı ya? Çok büyük oldu lan. Tamam neyse bu kadar bana ideal ya. Boşver. Kim uğraşacak?
Evet. Şimdi ne yapabilirim? Ne yapacağım tabii, şurayı kır abi. Abi kır. Allah Allah. Aa bak kır. Bir. İki. Arkadaşlar e, bir tane videoyla yine bir sıkıntı çıktı, hemen şap geliyorum. on dakika oldu ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Bir şey oldu. Bir aksaklık çıktı. Bu ev çok saçma olacak ama hadi bakalım hayırlısı. Baksana bu ne ya? Evet, tabii ki de bura kapı olmayacak. Ben şu tarafı şöyle bir kapı. Abi hakikaten çok saçma oldu lan, bu ne? Abi yok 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 yok. Abi ben bunu hemen düzeltip gelirim arkadaşlar. Yoksa bu böyle olmayacak. Bir de video çok hızlı. Yani ee, çok fazla sürecek. Ben hemen düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Arkadaşlar ben yaptım. Odun da bitti. Ben tekrar şuradan altmış dörtlükten devam ediyorum. He, yardım edeceğim. Bas git. Oo, yeni ev gördüler dadanıyor lan, girme. Geri zekalı. Neyse yok yok yapmayacağım onu. Aa dur dur. Lan geri zekalı ayırdı ya. Siz devam edin kardeş, ben burada ev yapıyorum. Ne bakıyor Allah Allah. Ya hay. Bir, iki. Ya zıkkımı tövbe yarabbim gel. Aa. Abi öleceğim bak. Bir, iki, üç, dört, beş. Abi hayır ya. Olmaz böyle ya. Abi benim fazladan dört tane ek daha almam lazım bak. Burayı sayma. bir, iki, üç, üç, dört, dört, beş, sekiz tane kalıyor. Şimdi geç. Ben öleceğim. Dört. Bak. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. İki tane kaldı. Ay yok ben yanlış. Ayda.
Aa, vallahi bu video uzun sürecek ya. Kavuşmayacak. Abi ben bunu yarıda kesmem lazım. Ben bunu part bir part iki olarak da şey yaparım. Yoksa olmayacak abi. Bu ne? Ananı. Çekil lan taşlar. Benim en önemli maden kaynağım burada. Dur abi, ver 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 ver. Tabii arkadaşlar madene geleceğiz, öyle boş bırakmayacağız madeni. Şuradan bir iki gomurcuk toplayalım. Al sana gomurcuk. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Kanalıma abone ve like atarak beni destekleyebilirsiniz. Arkadaşlar diğer bölüme kaldı. Ee, hani bu böyle kaldı, yoksa video kavuşmayacak abi, on üç dakika oldu. Zaten gitmesi de iki saat sürüyor. Neyse arkadaşlar bu kadardı. Sizinle görüşmek üzere. Bay bay.